Sen gelmese miydin acaba?
Yok. Göreceğim ben o çocuğu, bir dışarı çıksın göreceğim.
Adınızı vermesin diye mi dua ediyorsun sen de?
Versin diye. Versin de kurtulsun diye.
Vallahi duyunca çok üzüldüm. Ama tabii yapacak bir şey yok. İsterseniz şahitlik edebilirim.
İçeride de mi böyleydi peki?
Azmanın tekiydi. Hiç şaşırmadım çıkar çıkmaz suç işlemesine. Diyordu zaten.
Ne diyordu?
Siz beni adam ettiğinizi mi sanıyorsunuz? Göreceksiniz ben buradan çıkacağım, çok para kazanacağım diyordu.
El kadar çocuk halbuki. Katiyen de konuşmadı. Aldım karşıma büyük adam gibi konuştum. Dedim oğlum kim taşıttırıyor bu malı söyle. Cezan düşer. Bir de işbirlikçi olma.
Ha. Siz öyle deyince o ne söyledi?
Hiç gıkını çıkarmadı.
İşimi garantiye almayı severim ben.
Ne oldu, ne diyor savcı?
İkna olmuş. Yani suç işlemeye devam edeceğini, biraz daha ceza çekmesi gerek diyor.
Bir de ben konuşayım.
Ne konuşacaksın?
Şimdi İrfan'la senin adını falan verir.
Vereceği bir şey yok. Avukatımsın, senlik bir şey olur diye çağırdım yokmuş. Git şimdi.
Nasıl? Ben de gireceğim mahkemeye. Ne yapıyorsun sen? Ben de sizin taraftayım.
Söyledim sana çocuğum. İşimi garantiye almaya severim ben. Burada olay çıkmasın. Bir adliye cinayeti de biz işlemeyelim. Hadi.
Hadi bu sefer olsun. Bir kere de şans bize gülsün.
Bir kere de bizim dualarımız kabul olsun.
Söyle kim yaptırdı?
Tek bir kere. Mazlum değil. Zalim eğsin başını. Bir kere de dönmesin kabus geri.
İnfazın yanacak oğlum. Konuş.
Kötüler kazanmasın. Garipler yanmasın. Karanlık çekilsin.
Oğlum konuşmazsan tekrar hapse gireceksin. Konuş.
Evladım, niye konuşmuyorsun?
Zalimler sussun. Bitsin artık. Bir kere de masumun şansı dönsün. Tek bir kere.
Kararı açıklıyorum. Sanık Garip Yelduran'ın suçun tekerrürü sebebiyle önceki cezalarına ek olarak altı ay hapsine.
Her şey gibi çareler de tükenir.